Karakteri almalıyız, hangi karakter nerede oynar, bu tarz bilgileri, eşya setlerini falan yazabilirseniz çok sevinirim. Şimdi vuruşta başlıyorum. Kim geldi? Evet.
Yelkenler fora.
Adamımızı sıkıştırmaya çalışacak. Güzel. İlk kill'i aldık. Doğru karakter seçmek önemli. Bunu biliyorum. Benim doğru karakter seçmem lazım. Ne olur kanka? Bir dakika. Aşağıda bir şey açıldı. Bir dakika. Beni bekler misin? Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Aşağıda bir şeyler oldu ama ne olduğunu anlamadım. İstediğim bir hareket olmadı o. Biraz fazla hasar yiyoruz sanki. Dikkatli olmam lazım. Kanka oraya doğru gelirsen beni alacağını biliyorum.
Gözlerimde tehlike var.
O yüzden gelmeyeceğim.
Hoşuma gitti.
Güzel. Aldık. Asist yaptık. Harika. Hasar verdik yine. İstediğim gibi olmuyor abi. Gene asist yaptık. Orada daha da iyi oynayabilirdik bana kalırsa.
Para da yok.
Önemli değil. Ona son vuruş yapmayı deneyecektim ama olmadı. İkinci asist yapmışız. Evet, dönüş yapacağım. Bir şeyler almayı deneyeceğim çünkü ben bir dönüyorum. Bir incelemem lazım. Ne alırsam güçleniriz. Bizim zaaf noktamız ne? Canımızı çok çabuk kaybediyoruz. Ama hayat etkisi veriyormuş. Bunu bir alacağım. Gerçekten bunu bir almak istiyorum. Coşku bir alayım. Coşku ne işe yarıyor? Tamam, biraz hızlandırabiliyor bizi.
Sorun değil.
Okey, istediğimiz de zaten bu. Buna benzer bir şey. Umarım bu sefer Miss Fortune'a güzel oynarız. Başlangıç karakteri olarak biliyorum. Ve deneyeceğiz. Mid'de oynayacağız. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Biraz araştırma yaptım. Umarım yanlış bir yerde oynamıyorumdur. Eşya setleri konusunda her karakter için öneri bekliyorum. Ona biraz vurdum.
Namlularım alev alev.
Onu biraz daha vurdum. Buraya doğru geldiğinde ben senin işini bitirmeye çalışacağım ama yanlış bir hareket yaptık. Buraya doğru gelmen lazım. Birinin buraya doğru gelmesi lazım. Kimse yok mu burada? Okey. Destek lazım. Q'ya basacağım. Güzel. Harikasın.
Sadece bir avuç
Hayır, hayır. Ona ölme gibi bir lüksüm olmamalı. Yapma be abicim. Ya neden buraya kimse gelmiyor?
Ne yaptığımı biliyorum.
Güzel deniyorsun kankam da. Güzel, biraz denedik onu. Güzel. Harika.
Parayı fazla güvenme.
Güzel. Hayır, hayır, hayır. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ah be, asist yapacaktık. Kili alacaktık, olmadı. Geldi yardım ama. Bu da bir şey.
Ben
Onu almak için biraz daha dikkatli olmamız lazım ama.
bu işin sonu iyi olacak.
Biraz dikkatli, biraz temkinli. Buraya destek bekliyorum yine. Şu W'ye basalım. Kuleyi savunmamız lazım.
Namlularım alev alev.
Okey, ilerleyin abi. Destek lazım. Biraz fazla kesmemiz lazım ki bir şeyler basabilelim. Biraz daha güçlenebilelim.
Sadece bir avuç
Başkasına ihtiyacımız kalmadan killlerimizi kendimiz alabilelim. Direkt bana mı odaklandın yani sen şimdi? Peki. Daha fazlasının gelmesine ihtiyacım var. İşareti atıyorsun da kanka buraya gelsem mi acaba? Gördüm onu zaten.
Ne yaptığımı biliyorum.
Hadi oğlum alabiliriz bence.
Sağ ol.
Yes. Yes. Yes de. Kaç abi? Şuna basacağım. Yes! Yes bebeğim. Olay bu. Çözdük oynanışı. İşte bu. Miss Fortune'u gerçekten sevdim.
Ben hep önce ateş ederim.
Olay bu. Döneceğim. Şunları kesip dönüyorum abi ben. Bir şeyler almam lazım çünkü. Gayet iyiyiz bence. Güzel başladık. Güzel başladık ve daha da iyi oynayabileceğimize eminim. Allah. Onu ölme. Onu ölme. Onu ölme. Onu ölme. Abi keşke gitseydim. Yani çok fazla minyon kesim dedim.
Ah,
Minyon sayısında ben çok gerilerdeyim çünkü hala. Biraz daha minyon keseyim istedim ama bu isteğimi kursağımda bıraktılar. Oradan gelmesini cidden beklemiyorum. Şuraya dikkat etmem lazım işte. Oraya dikkat etmediğim için de başıma bu geldi. Biz bunu almadık mı zaten? Biz ne aldık?
Bunu almadık herhalde biz. Alalım. Şimdi bir bakalım abi, bir dakika. Her şeyi aldığımıza göre
Kendine fazla güvenme.
şu bölgede oynamaya başlayacağız. Bir sonraki alacağımız şey bu kilitlendi. Bunu almışız zaten, coşku. Kritik verebiliyormuş. Ne oluyor lan orada? Bir şey oluyor.
Beni iler...
Ah be. Olmadı. Gerçekten olmadı. Şunları biraz yiyelim. O oradan bir atak gerçekleştirecek büyük ihtimal. E'ye basacağım bu sefer de.
Eğlence başlıyor.
Tamam. Gel. Gel ben seni yiyeyim. Gel ben seni yiyeceğim. Gelmen lazım. Gel. Gel oğlum, gel buraya. Gel buraya. Aynen. Başkası geldi. Destek lazım.
Yelkenler fora.
Kaç abi, kaç abi. Ondan kurtulduk. Tamam. Sıkıntı yok. Ölmeyeceğiz. Boş yere ölmeyeceğiz. Minyon için ölebiliriz abi. Onda sıkıntı yok. Ne yapıyorsun ya?
Tabana kuvvet.
Lan oğlum. Ah be, ah be. Olmadı. <laughs> Orada hiçbir şey olmadı. Yapamadık. Orada bir mala bağladı mı sanki? Ne oldu bilmiyorum da. Orada tüm şeyler, manalar ve şeyler gitti. Üst üste bastık ya. Onların doğum süreci geldi. Ve karşılık veremedik. Önemli değil. Gerçekten önemli değil. Olabilir. Bu video büyük ihtimal kesmeyeceğim. Olduğu gibi paylaşmayı planlıyorum. Kesmeyeceğim. Yani sadece bekleme yerlerini kessem bu bilgiyi de burada vereyim ve sonraki öldüğümüz yerleri de zaten bekleme anlarını keseceğim sadece. Sizin vakti almayayım. Akıcı bir oynanış olsun istiyorum ben. beş kere öldük. dört asist üç kill ile oynuyoruz. Fena değil. Daha iyi olabilir bence Miss Son. Bu Miss Fortune'la daha da iyisini yapabiliriz. Abi şunu kes hemen.
Sorun değil.
Daha kritik. Volibear mı? Hmm. Okey. Volibear buraya gelmiş. Buraya destek atacak herhalde. Pekala.
Bu işin sonu iyi olacak.
Burada beklememiz lazım. Arkalardan bir tehlike gelebilir her an. Geliyor da. Bir şeyler deneyecek o ama. Hasarımız fena değil. Daha iyi hasarlar da verebiliriz bence.
Av yoksa kara
Hayır.
<laughs> Ne yaptığımı biliyorum.
Kaç abi geriye. Bir şifa kullanacağım. Ölmek istemiyorum boş yere. O orada ne yapacak bilmiyorum. Ama canını azalttım. O da bir tane daha kill yazabilirim. İlerliyoruz şu an. Al abi şu kuleyi. Aynen şu kuleyi bir alalım artık. Güzel, bu kule gitti. Harika. Orada bizim arkadaş onu kesiyor. Şu taraftan bir kıstırma gelebilir bu arada. Oo. Bunu yapabileceğim gerçekten bir şey yoktu. Vallahi buna yapacak bir şey yoktu. Şunu bir alacağım. Burada izci sapanı var. Bu izci sapanını aldım. Ardından da statik hançeri almayı planlıyorum.
Kendine fazla güvenme.
Bu şekilde belki iyi oynayabiliriz. Daha da iyi oynayabiliriz diye düşünüyorum. Böyle bir set düşündüm. Combo olarak beklerken. Bakalım olacak mı? Daha iyi oynayabileceğiz mi? Bu kill oranını arttırabileceğiz mi acaba?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Evet. Peşlerinden gidiyoruz. Kıstırabilirsek harika olur. Ama olmadı. Buraya gelecekler eninde sonunda. Buraya gelecekler. Biz de şöyle uzaklara kaça kaça oynayalım.
Karanlığı aydınlat.
Kime dalıyoruz abi? Bir şey mi var burada? Ben de geliyorum. Burada düşman çıkabilir. Oraya gidersem ikili düşman sıkıştırmasına gireceğim. Ben peşinden geliyorum. Orada ayvayı yemek istemem. Şimdi bizimki geliyorsa oraya dönebilirim.
Tabana kuvvet.
Şuradan çıkarsam çok daha iyi olabilir. Evet. Onun bir kesme şansım gene olabilir belki. Şu an burada takılıyor. Buraya destek gelir mi acaba?
Sadece bir avuç çaylak.
Deneyeceğiz. Oo. Ondan kaçtım ama peşimden de getiriyorum bir tarafa. Destek lazım. Acilen destek lazım.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Kaçıyorum abi. Ya beni, bana başka şeyler bırakmadınız. Herkes burada. Neden bilmiyorum ama herkes burada takılıyor. Bölgemden kaçmak zorunda kaldım. Ne oluyor abi burada? Geleyim ben de bir şeyler keseyim bari de ben de bir şeyler alayım. Altın altın bir şeyler bir şeyler.
Sorun değil.
Abicim ne yapıyoruz? Bunu kesiyoruz. Keselim. Al. Al kuleyi. Gelsin.
Şuradan bir düşman geliyor. Abicim kaçmasanız onu alabiliriz biliyor musun? Kaçmasak onu alabiliriz de.
Sağ ol.
Kaçtı. Güzel.
Ruh, yolumuzu göster.
İlerleyin abi.
Bu işin sonu iyi olacak.
Arkandayım.
Hedefi bul.
Dikkatli olursak daha iyi oynayabileceğiz. Arkamızdan gelen bir şey de olabilir bu arada. Arkamızda gelen olabilir. Ne tarafa gidiyoruz? Bir kule daha var. Ops, direkt bana fokuslandı. Çünkü diğer arkadaşlar <laughs> orada şey yapıyordu. Minyonlar daha gelmemişti. Bir kule daha yıkıyoruz. Evet, bir kule daha gitti. Evet, ultiye basacağım ve ben bir geri dönmek istiyorum abi. Ben bir geri döneceğim çünkü öleceğim. Ölmek istemiyorum açıkçası. Ben bir geri döneyim. Buraya tekrar geleyim. Evet, hemen canımız dolsun. Şunu alacaktık ama şu an alamıyoruz. Biraz daha biriktirmemiz lazım. Bekleyelim.
Kendine fazla güven.
Şuradan gideceğiz. Gidelim. Şunu bir arttıramadık. altı ölümle oynamaya devam ediyorum ama daha da iyi oynayabiliriz. Bakın gerçekten daha iyi, daha da iyi oynayabiliriz. Miss Fortune'un ilk oynanışı attım. Bu videoda daha maçın bitmesine var ama bence fena değiliz. Daha da iyi oynayabiliriz.
Beni idare edebileceğin
Daha da bir gelişim görebiliriz bence. Sersemletildi. O da bizi sersemletecek büyük ihtimal ve evet, orada bizi sersemlettiler ve yaktılar. Orada değişik şeyler oldu. Orada bir asist daha gelebilir mi diye bakıyorum. Yok. Voley onu yemen lazım. Ye onu abi. Hadi voley. Lan yemedi voley. Ye artık onu. Al onu artık. Vur bir tane daha. Oğlum. Allah'ım alamadı ya. Gerçekten şaka gibi. Orada bir asist gelmedi. Şu alt koridordan gelen var. Orayı ben gideceğim. Orayı tutmaya çalışacağım. Orada kulemiz gitmek üzere. O kule bizim için önemli.
Yelkenler fora.
O kuleyi tutmamız lazım. Kuleye bir saldırı alıyoruz. O kuleden gelirse iyi olmaz. Düşmeden engelleyebilir miyim? Engelleyebilirim bence.
Ben eğlence ateş ederim.
Güzel. Şu anda alıyoruz ama çok fazla da hasar yiyoruz. Bu çok kötü bir şey. Niye bu kadar canımız azalıyor anlayabilmiş değilim. Minyona mı öleceksin Miss Fortune, gerçekten mi?
Eğlence baş.
Bir tane şifa bas bari.
İşte toprağının öfkesi.
Yardım edeyim bari şurada. Evet, onu kestik ve bize bir şey vermedi her zamanki gibi. Aşağıda biri daha var. Oraya gelen olacak mı acaba? Yardım gelir mi diye bakıyorum ama yardım gelmesi bile kesmeye çalışırız.
Av yoksa para yok.
Bir kule gitmiş bu arada. İlerlere bakacağım. Burada kulelerin bir kısmını almıştık zaten. Ben biraz geride oynasam iyi olur. Minyonların dibine girdiğim için herhalde öyle oluyor. Çok fazla hasar yiyorum.
Da bana
Yukarılarda olaylar oluyor. Şuradan gidebilir miyiz? Bizimkiler orada savaşıyorlar. üçte üç yapanlar var takımdan.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Arkamdan geldim bile. Orta koridora geçti. Çok. Ne alabiliriz biliyor musunuz? Zırh olayımızı bence bir geliş-, geliştirmemiz lazım. O yüzden bir zırha basacağım çünkü çok fazla yiyorum. Yani kuleye geberdim gerçekten. Kuleye gerçekten gebermiş oldum. Sıkıntılı. Burada olaylar var. Ortaya doğru geliyorum.
Sorun değil.
Kuleyi korumamız lazım. Şu anda ne durumdayız? yirmi beş yirmi iki yeniliyoruz. Neden abi? Aslında kulelerin bir kısmını da yıkmıştık ama.
Bu işin sonu iyi olacak.
Harikasın. Oğlum arkamdan geldi ya. Arkamdan geldi ve ona hiçbir şey yapamadım. Asist yaptık ama bu da bir şey. Alabilirdik ama olmadı. Denedik, güzel denedik aslında. Şunu gideceğiz, alacağız. Aslında bunu bekleyelim, biraz bekleyelim, bunu alalım. Zırhımız bir, bir tık daha artsın istiyorum. Normalde gidip şunu da alabilirim aslında. Bak. Burada ne var abi alabileceğimiz? Daha çok vuran bir arkadaşımız var. Bunu alabiliriz aslında. Hareket hızı. Ben alıyorum ya. Bekleme sürelerini de azaltsın falan söylüyordu.
Ne yaptığımı biliyorum.
Bu beni biraz cezbetti diyebilirim ve alacağım. Orada yardım istiyor. Yardım gördüm. Yardım çağrısını gördüm. Oraya doğru gidiyorum. Belki bir kill alabilirim tarzı bir düşüncem var. Hemen arkasından geldim.
Geriye kaçıyorsun peki.
Kendine fazla güvenme.
Şuradan gidebilir miyiz? Burada savaşabilir miyiz acaba? Oralarda birileri var mı? Bir düşman falan. Oo, iki kişiler. Geriye doğru kaçtım. İki kişiler çünkü. Tek başıma o ikisini de halletmek pek de mümkün değil. Aman abi, oradan da gelen var.
Namluları alev.
Güzel. Güzel, o gitti. Güzel. Harikasınız oğlum. Kaçıyorum geriye. Harika.
Bu çaylak.
Asist oranımızı bayağı bir arttırdık. Neler oldu lan öyle? Biz alamadık ama. Biz o killerin bir kısmını kaçırdık ya. Kıl payı ya. Gerçekten kıl payı kaçtı. Yoksa alabileceğimi biliyordum. Alabilirdim. Bir daha geliyor. Seviye Q'ya basacağım direkt. Arkalardan geleceğim. Şu kuleyi bir alalım. Yes.
Beni idare edebileceğim.
Kaç abi, kaç abi. Olmadı. Orada <laughs> mahvettiler bizi. Yanlış hareket. Orada ne yapacağım, ne yapacağım düşündüm acaba. Bir şey yapacağım da yok halbuki ha. Peki. Kritik. Saldırı. Koruyucu meleği almak istiyorum açıkçası ya. Eğer alabilirsem. Maç bitmeden onu alabilirsem harika olur. Şu anda bizimkiler ön şeylerde, ön saflarda. Bir ben doğamadım. Doğmak için bekliyorum ve direkt oraya doğru bir atak gerçekleştiriyorum. Şuraya doğru gitmeye çalışacağım. Şunu en azından bir beşe çıkartabilirsem maç bitmeden. İçime sinecek. Evet, içime sinecek ve rahatlıkla bu videoyu atabileceğim. Ve gerçekten de keyif aldığım bir video diyebileceğim.
Yelkenler fera.
Güzel oldu diyebileceğim. Önceki videolar da güzeldi. İlk deneyimleri yaşadık. Büyük ihtimal benim karakter Miss Fortune olacak. Oraya mı çağırıyorsun? Desteğe geldim.
Tabana kuvvet.
Deniyorum bir şeyler. Ama destek lazım. Destek lazım abicim.
<laughs>
Deniyorum ama. Oğlum. Destek lazım.
Ben hep önce ateş ederim.
Destek etseniz oğlum. Milyonlar. Manyak mısınız lan? Kule gidiyor. Denedim ama olmadı. Denedik ama olmadı. Bir daha vurmasın sakın. Alamadım. Gene alamadım ya. Şaka mısın? Ben şuraya doğru bir gidip cam basacağım.
Gözlerinde tehlike var.
Bir dakika, ben bir cam basacağım.
Hoşuma gitti.
Şurada bir yerlerde canımı doldurmam lazım benim acilen. Doldur şu canı abi. Çabuk doldur. Çabuk doldur. Hızlı hızlı. Okey. Canı doldurduk çünkü ölecektik abi. Boş yere ölmeyelim. En azından bunu onda tutalım, sabit tutalım. Kill bari alamıyorsak ölmemeyi deneyelim. En mantıklısı bence budur. Kaçıyor. Denedik ama. Kaçmaya devam ediyor.
Eğlence
Hala kesemedik. Onu da kesemedik. Abicim elimden ne alıyorsunuz lan kill'i? O kadar eritiyorum canı ama size gidiyor. Böyle saçma sapan bir şey olamaz ya. Nerede düşman oğlum? Nerede düşman? Burada düşman düşman yok ki. Yerlerde düşman olduğunu söylüyorsun da.
Bu işin sonu iyi olacak.
Bence burada savaşmak daha mantıklı. Güzel. Onu kesti. Harikasın kanka. Hadi birini al oğlum. Birini al bari. Birini al. Hala birini alamadık. Sonunda. Sonunda. Kaç al. Kaç oğlum kaç. Yerlerde. Harikasınız. Gerçekten harikasınız. Son bir kule kaldı. Şuralardan savaşmaya devam ediyorum. Bir kule daha gitti. Abi öleceğim. Minyonu öleceğim ve kazandık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir oynanış olduğunu düşünüyorum. Yaptığımız şey dört ölüm, bir dört kill aldık ve on dört asist oynadık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videomuza like